My mind is clear.
Seni de şöyle alalım. Vallahi bu oğlum yedinci seviye olsaydı bayağı güzel aksesuarları olacak arkadaşlar. Ama üçüncü seviye. Seni de iki vuruşta aldım. Seni yaramaz. Gel.
Fly like an eagle.
Gel gel.
Arg.
O seni oyalasın biraz bu. Ben de canım da olsun.
My aim is true.
Neredesin oğlum? Gel. Alırım seni öyle.
Let your spirit soar.
Öyle seni alırım. Güzel.
Patience is the key.
Vay böyle ama bayağı yolumuz var arkadaşlar. Yükseltecek. Zaten canı Shelly ile aynı arkadaşlar. Sonra da Bulu yaparım on beşinci rütbe. Yeni kostümü yine. Pusu. Pusu kurdum buraya. Nerede bu adam ya? Kaçıyor bu. Gel. Nasıl dolandırıyor ya bu? Üç yükü var. Bana saldırıyor. Oğlum artık gaza geldim ben de.
The spirits are
Ya nasıl aldı bu? Yani beni. Ben bir yüz iki kupa kasacağım bununla. Bunun yolu var baya. Çünkü on beşinci rütbe olmaya arkadaşlar.
Her savaşçıyı arkadaşlar böyle on beşinci rütbe yapmayı düşünüyorum. Renki güzel. on beşinci rütbenin de.
My mind is clear.
Oğlum ben de dalacağım.
There is no death, only a change of forms.
Güzel. Spike. Spike aldım. Haritada Spike var arkadaşlar. Öyle görünüyor.
My mind is clear.
Ya. Özel gücünde bari dibinde durmasaydın ya. Vallahi bunun on beşinci rütbe kasılmaz. Bu kesin kazdım. Hı. Bildireyim sana. Ayrılırsan da ayrıl. Ben de kasacağım. Ya. Ya. Kendimi öldürtmeyeyim de kupa azalmasın. Bu oda. Arkadaşlar.
I am guided by the spirits.
Gel.
May you find peace.
<laughs> Kana. Aferin. Gel. Gel Gale. Son zamanlarda kötü oynamaya başladım.
Much to learn.
Aferin.
I am guided by the spirits.
Evet arkadaşlar, kuzenim Çınar gelmiş. Benden kupası az. Ama ben bu savaşçıları kullanacağım. Jesse öyle kalsın arkadaşlar. O, o hak ediyor onuncu rütbe olmayı. He, on birinci. Hadi oyna.
Why did you do that?
Aldım seni. Tamam. Bana dalarsanız öyle olur. altı bin kupa olmama da az kaldı. sekiz bin, beş bin sekiz yüz kupalardayım arkadaşlar. Oo, vallahi coştum Rico'yla.
I am ridiculously amazing. Why did you do that?
Bana saldırırsan El Primo dipten öyle olur. Gel. Ben de böyle Mega'ya da tarayayım Barley. Güzel. sekiz biti video çıkarmam az kaldı. iki yüz kupa. Vallahi sekiz bit alacağım. sekiz biti almadan videoyu sonlandırmam. Zaten üstünde geçmem az kalmış arkadaşlar. Güzeldir. Sen benim hakkımı aldın. Bak alıyordum az kalsın ya. Leon'un gücüne bak ya. Vallahi Leon da bana çıksın arkadaşlar bir gün. Çok seviyorum o savaşçıyı. Sesleri güzel. Güç, gücü de görünmezlik. Vallahi coşarım Leon'la arkadaşlar ben. Şu Poco'yu da alayım.
Bir dakika kardeşim, menzilim de olsun. Bana bitti. Savaşçı kızmış. Adı da arkadaşlar. Geleceğim mi? Oğlum üç yüküm var. Mega'yı boşuna attım. Şöyle alayım şunu da. Gel Edgar. Dibimde mi bekliyormuş ya? Alır. Güzel. Üçüncü olduk. Koyla da bu kadar kasalım. Ay sekiz bit almadan gitmiyorum ben. Sulle beni geçmiş. Neyse ulaşacağım onun kupasına. Tikle kasacağım ya. Tikle az kalmış baya çünkü arkadaşlar. O yüzden tikle kasacağım. Ve bu arada hasar veriyor. Ya Shelly. Gel oğlum. Ya saçmalık ya. Oğlum ya. Sanki Mark'ta gıcık etti beni. Ama sonra başka savaşçıyla kasacağım arkadaşlar. Ya nedir bu ya? İki Dynamike beni birden aldı. Ve arkadaşlar Piper da bana şapşal diyor, zaten asıl kendisi şapşal arkadaşlar. Zaten Tiki de benden az seviyesi. Spike'ı da arkadaşlar daha yeni çıkarmış. beşinci seviye. Benimki sekizinci seviye ya. Şöyle şöyle.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır ya. Tek şekilde oynamayacağım. Ben bir ben arkadaşlar bir Jacky ile gireyim. Bu modda arkadaşlar yakın temas savaşçıları çok iyi. O yüzden. Gel gel. Gel gel. Hadi. Aldım. Ya ortama benim. Neden dalıyorsunuz ya? Saçmalık.
Time to go to work.
O ben on beş dakikam kaldı.
Bullet storm!
Ya da daha fazla.
Brawn and beauty.
Koltuğu da arkadaşlar bir yirminci rütbe yapma hedefim vardı. Allah koltuğu bir yirminci rütbe yapayım. Zaten yüz kupa kasmam gerek onunla. yüz kupayı da arkadaşlar Nita ile kasarım, alırım onu.
Too pretty for pain.
Alırım sekiz bite.
Hey, watch it!
Senden daha çok hasar götürdüğüm için seni almışım kardeşim. Evet arkadaşlar, videoyu duraklatıyorum. Size arkadaşlar sekiz biti alınca göster. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sekiz biti alamadık. Ama diğer videomuzda arkadaşlar sekiz biti kesinlikle alacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kal Türkiye.